Gelê hevalên hêja û bi xêr hatin Fêrgeha Kurdî. Îro mijara me dema bê ya nêzîk e. Ji xwe hinek ji navê jî diyar yani hem dema bê ye hem tiştekî ku di demeke nêz de dê çêbe. Em ê hînî van bibin kam çawa dikarin bêjin. Lê bêyî wê ez dixwazim hin agahiyan bidim. Hevalno ev waneya me dawîn e ji bo asta yekemîn. Êdî bi vê waneyê asta yekemîn diqede. Em ê piştre piştî demekê din em ê derbasî asta duyem jî bibin û em ê wisa waneyên xwe dîsa bi rêk û pêk em ê parve bikin. Ji bo agahiyan hûn dikarin malpera Twitterê jî binêrin. Em li wir her tiştî mijaran jî dinivîsin, agahiyên waneyê jî didin. Min xwest ez vê yekê jî ji we re bêjim. Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. yirmi dokuzuncu dersimizdeyiz. Ee, bu dersimizde yakın gelecek zaman konusunu göreceğiz. Dema bê ya nêzîk bu şekilde çevirebiliriz. Yani hem gelecek zaman hem gerçekleşmesine çok kısa bir zaman kalan şeylerin nasıl söylendiğini öğreneceğiz. Ama öncesinde biraz bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar Twitter'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Orada yayınlamıştık derslerin listesini. Toplamda yirmi dokuzuncu yirmi dokuz ders belirlemiştik birinci kur için ve yirmi dokuzuncu derse geldik. Yani bu dersle birlikte birinci kuru bitirmiş oluyoruz. Daha sonra ikinci kura geçeceğiz. Bu muhtemelen biraz hem biz hem siz biraz dinlendikten sonra yaparız bunu. Ee, kısa bir aradan sonra tekrar devam edeceğiz yani. Eğer bu arada bizden istediğiniz başka dersler varsa ya da başka bir konu varsa bize bunları yorum olarak bildirebilirsiniz. Hani ikinci kur başlayana kadar belki böyle ara ara dersler yaparız. İşte sınav yaparız diye düşünüyoruz. Hani hazır birinci kuru da bitirmişken. Şimdi ilk dersimize geçelim arkadaşlar. İlk slaytımıza. Ez dikim li otobüsê siwar bibim. Ez dikim li otobüsê siwar bibim. Arkadaşlar burada diyor ki ben otobüse binmek üzereyim. Bu dikim, daha doğrusu dikim artık bunu biliyoruz. D şimdiki zaman e, ekin, şimdiki zaman eki ım kişi eki için buradaki k ise e, hatırlamaya çalışın siz de buradaki k kirin fiilinin, kirin yani yapmak etmek fiilinin şimdiki zaman kökü. Ez dikim artık ben yapmak üzereyim anlamını veriyor. Yani biz burada kirin'i tekrar yardımcı fiil olarak kullanıyoruz. Başka bir yardımcı fiil formu daha görüyoruz burada. Ve buna da yakın gelecek zaman diyoruz. Arkadaşlar bütün o b ile gördüğümüz kalıplardan hiçbir farkı yok. Bütün artık bütün kuralları bir daha yazmaya gerek yok. Yine işte b şimdiki zaman kökü kişi eki geliyor. Yine eğer örnek alarak oluşmuşsa o b kullanılmıyor. Olumsuz yapacaksak artık hepsini öğrendik zaten. Bu son pekiştirilmiş haliyle vereceğiz bu dersi. Şimdi dedik ki Otobüse binmek üzereyim. Karşılığı, çevirisi bu oluyor. Zaten li siwar bûn binmek oluyor arkadaşlar. Ee, bibim bunu böyle gelecek zamana benzer şekilde çekimledik. L işte otobüs daha çekten bir edattan sonra geldiği için büküme uğradı gördüğünüz gibi. Şimdi bir de diğerleri için bakalım. Diğer e, özneler için bakalım. Şimdi ben için ez dikim. Ben için ez dikim. Ez dikim li otobüse siwar bibim. Peki sen otobüse binmek üzeresin. Bunu nasıl diyeceğiz? Artık kirini sene göre çekeceğiz. Tu'ya göre çekeceğiz. Tu dikî li otobüse siwar bibî. Sen otobüse binmek üzeresin. Ew dike li otobüse siwar bibe. O otobüse binmek üzere. Em dikin li otobüse siwar bibin. Biz otobüse binmek üzereyiz. Hûn dikin li otobüse siwar bibin. Siz otobüse binmek üzeresiniz. Ew dikin li otobüse siwar bibin. Onlar otobüse binmek üzereler. Ne yapıyoruz? Yine zaten bu fiilin çekimini çok defa gördük. Hiçbir şey değişmiyor. Kişilere göre çekimleniyor. Burada ise şu kırmızı şekilde belirttiğimiz arkadaşlar hepsi kirin fiilinin kişilere göre çekimlenmiş hali. Kirin'in şimdiki zaman kökü sadece ke. Nasıl çekimliyoruz? D kullanıyoruz. Şimdiki zaman kökünü kullanıyoruz. Dık ve kartafa kesen yani bütün kişiler için e, kişi ekini kullanıyoruz. Ez dikim, tu diki, ev dike, em hun ev dikin oluyor artık bizim için. Arkadaşlar bu kalıp, bu yapı bir yapıya daha çok benziyor. Bir zamana daha çok benziyor. İsmi üzerinde arkadaşlar dema b'ye nêzik, dema B'ye çok benziyor. Yani yakın gelecek zaman gelecek zamana çok benziyor. Şöyle bir fark var. Bu e, ipucumuz olsun. Hani biz gelecek zamanı görmüştük ya, orada gelecek zaman edatları vardı. E, D, V gibi. Mesela ez otobüs, li otobüse, arkadaşlar bu E olacak, yanlış yazılmış. Ez li otobüse siwar bibim, ben otobüse bineceğim. Biz o E'yi, o e, gelecek zaman edatlarını kaldırdığımız zaman yerine kirin fiilini çekimlediğimiz zaman artık yakın gelecek zamanı elde ediyoruz. Ez li otobüse siwar bibim, ben otobüse bineceğim. Ez dikim li otobüse siwar bibim, ben otobüse binmek üzereyim. Yani arkadaşlar daha binmedim ama bineceğim. Daha o binme olayım gerçekleşmedi. Gelecek zamanda olacak o şey. Ama çok az kaldı binmeme. Yani çok az binmek üzereyim. Şimdi arkadaşlar iki zamanın karşılaştırmasını göreceğiz. Dema B, bunun nasıl olduğunu görmüştük artık. İşte bu E, V, D sayesinde kullanıyorduk ve yine fiil B, B ile kullanılan bir fiildi. B ile olan bir sürü yapıyı da gördük zaten. Ez ê biçim, ben gideceğim. Ez dikim biçim, ben gitmek üzereyim. Bakın ne yaptık? E'yi kaldırdık, yerine kirini ez'e göre çekimledik. Tuye biçi, sen gideceksin. Tu diki biçi, sen gitmek üzeresin. Ev biçe, o gidecek. Ev dike biçe, O gitmek üzere. Em ê biçin, biz gideceğiz. Em dikin biçin, biz gitmek üzereyiz. Hûn ê biçin, siz gideceksiniz. Hûn dikin biçin, siz gitmek üzeresiniz. Ew ê biçin, onlar gidecekler. Ew dikin biçin, onlar gitmek üzereler. Sadece şu gelecek zaman edatını kaldırıyorum. Onun yerine kirin fiilini kişilere göre çekimliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de karışık örneklere bir bakalım. Ee, bütün dediğim gibi hani biz bu ile ilgili bir sürü yapı gördük. Gelecek zamanı gördük, yardımcı fiilleri gördük. Ee, hani bu istemek, bilmek, ebilmek gibi. Ondan sonra diveti gördük, zorunluluk gibi gördük, emir gibi gördük. Bunların hepsi hep bu ile oluyordu değil mi? Aynı kuralların, o bu için oluşan fiillerin bütün kuralları yine geçerli. O işte örnek alarak oluşuyorsa dediğim gibi b'nın kullanılmama kuralı mesela. Şimdi bakalım ilk örneğimize. Ez dikim ji malê derkevim. Ben bir şey ne yapmak üzereyim? Arkadaşlar derketin çıkmak fiili. Derketin. Bunu zaten çok defa gördük. Ketin tek başına düşmek anlamına geliyor. Ama derketin çıkmak oluyor artık. Yani ne? Örnek alarak oluşmuş bir türemiş fiil. E biz böyle kalıplarda b'yı kullanmıyorduk hiç. Ez dikim ji malê derkevim. Ben evden çıkmak üzereyim oluyor artık. Yani hala evdeyim, çıkacağım ama daha çıkmadım. Çıkmak üzereyim. Çok az kaldı çıkmama. Tu dikî çi bikî? Tu dikî çi bikî? Sen ne yapmak üzeresin? Ew dike şîvê bixwe. O akşam yemeğini yemek üzere. Em dikin ji otobüsê dakevin. Biz otobüsten inmek üzereyiz. Daketin yine bir türemiş fiil. Zaten artık anlıyorsunuz. Daketin, ketini biz görmüştük. Ketinden daketin olmuş. O yüzden b kullanılmamış. Hûn dikin şer bikin. Siz kavga etmek üzeresiniz. Ew dikin bikevin ezmûnê. Onlar sınava girmek üzereler. Sınava girmek üzereler. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir diyalog var. Bu diyalogda iki kişi var. Şimdi bunların arasındaki konuşmalara bakalım. Heval vir du kes hene, yek şevê ye, yek jî dêya şevê yani dayîk e. Kam binêrin axaftineke çawa di navbera wan de derbas dibe. Pêşî şevê em, em li şevê binêrin. Şevê çi dibêje? Dadê çawa yî? Çi dikî? Anneciğim nasılsın? Ne yapıyorsun? Başım keça min. Ez dikim herim sûkê. Ka tu çi dikî? İyiyim kızım. Ben çarşıya gitmek üzereyim. Ya sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bunu bu herim ya da biçim ikisi de gitmek olduğunu yani Şöyle söyleyeyim, b ile kullanılan gitmek olduğunu görmüştük. Hani bunu o yardımcı fiillerde de kullanıyorduk ya da o kiplerde de kullanıyorduk. Ee, o çun fiilinin b almış hali bazen bu şekilde değişebiliyordu. Yani ez dikim herim sûkê, ben çarşıya gitmek üzereyim. Ez dikim biçim sûkê, yine ben çarşıya gitmek üzereyim oluyor. Hiçbir fark yok aralarında. Ya sen ne yapıyorsun? Ez jî dikim şîvê çekim. Ben de akşam yemeğini yapmak üzereyim. Ben de akşam yemeğini yapmak üzereyim. Yine burada çêkirin bir türemiş fiil görüyoruz. Örnek alarak oluşmuş e, türemiş fiil görüyoruz. O yüzden b düşmüş, kullanılmamış. Tu jî nayî mala me. Sen de işte bizim eve gelmiyor musun? Tamam keça min, ez ê werim. Tamam kızım, geleceğim. Bakın burada normal gelecek zaman ez ê werim, geleceğim. Yani daha gelmek üzere falan değil. Geleceğim diyor sadece. Belê hevalin niha jî em derbasî hîndariyekê bûn. Wek her gav pêşon tahmin bikin, piştre em hevrû bikin. Kar we rast çêkirin çênekiriye. Arkadaşlar yine ben önce siz tahmin etmeye çalışın, sonra benim cevabıma göre siz de doğrusunu öğrenmiş olursunuz. Hadi başlayalım ilk örneğe. Ez ê herim şanoyê. Ben tiyatroya gideceğim. Bu arada bu gördüğümüz tüm örnekleri yakın gelecek zaman dema bê ya nêzik formunda yazacağız. Ez ê herim şanoyê, ben tiyatroya gideceğim ya da ez ê biçim şanoyê, yine ben tiyatroya gideceğim. Şimdi bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Zaten işimiz çok kolay. Sadece bu e'yi kaldırıyoruz. Yerine kirin fiilinin ez'e göre çekimlenmiş halini kullanıyoruz. Yani nasıl olacak? Ez dikim herim şanoyê ya da ez dikim biçim şanoyê. Ben tiyatroya gitmek üzereyim oldu artık. Hûn çi dixwin? Hûn çi dixwin? Siz ne yiyorsunuz? O zaman nasıl söyleyeceğiz bunu? Siz ne yemek üzeresiniz, değil mi? Şimdi burada bazı değişiklikler, değişiklikler var. Birincisi kirin'i hûn'a göre çekimleyeceğiz. O zaman hûn dikin oldu değil mi? Çoğul eki getirdik. Çı duruyor. Peki fiili ne yapacağız arkadaşlar? Fiil b formunda kullanılıyordu. O zaman d'yi atıyorum. Yerine b getiriyorum. Yani nasıl olacak? Hûn dikin çi bixwin. Siz ne yemek üzeresiniz? Oldu şimdi. Divê xwendekar bixebitin. Burada zorunluluk kipini görüyoruz. Zorunluluk kipi bu tür şeylere çok benziyordu. Çünkü hepsinde fiile b geliyordu değil mi? O zaman benim fiili bir şey yapmama gerek yok. Zaten b, b var. Şimdiki zaman kökü var. Ee, işte özneye göre çekimlenmiş. Ama ne yapacağım burada arkadaşlar? Divê xwendekar bixebitin. Öğrenciler çalışmalılar. Ne diyeceğiz burada artık? Öğrenciler çalışmak üzereler. Bir kere öğrencileri başa aldık. Xwendekar. Kirini onlara göre, eve göre çekimledim. Xwendekar dikin oldu artık. E zaten fiilimiz dedik ki divêli yapıda da, diğer yapılarda da hep böyle oluyordu. Değişen bir şey yok. Yani xwendekar dikin bixebitin oldu.
Tu bi ku ve diçî, sen em, nereye doğru gidiyorsun? Bunu bu bu şey edatı görmedik edatları görünce çünkü bu bir üst kurun konusu, hatta iki üst kurun konusu da diyebiliriz. Onları daha sonra göreceğiz ama bi ku ve nereye doğru? Tu bi ku ve diçî, sen nereye doğru gidiyorsun? Ne diyeceğiz artık? Sen nereye doğru gitmek üzeresin. E, tu'ya göre çekimleyelim. Tu, diki, bi ku ve artık burada şunu yine b'lı yapıya dönüştüreceğiz. Zaten şimdiki zaman kökü kişi eki aynı kalıyor. Sadece d atıp yerine b getiriyoruz. Tu, diki, bi ku ve biçi. Sen nereye gitmek üzeresin? Ev nexweş e. O hasta. Diyeceğiz ki o hasta olmak üzere. Arkadaşlar bu örneğin aynısını geçen dersimizde gelecek zaman cümlesinde gördük. Gelecek zamanda bunu nasıl diyorduk? O hasta olacak. Ew ê nexweş bibe. Hatırlarsanız demiştik ki bu kişi eklerinin hepsi tıpkı İngilizce'de nasıl to be fiili am is are'a dönüşüyor, dönüşüyorsa Kürtçe'de de bûn fiili bu kişi eklerine dönüşüyor. O yüzden aslında bu bûn fiili demiştik. Ew ê nexweş bibe oluyordu gelecek zamanda. Sadece ne yapıyoruz? O e'yi atıyoruz, yerine kirin'i çekmiyoruz eve göre. Burada tekil olduğunu görüyoruz zaten. Ew nexweşe diyor. Ew nexweşin demiyor. Demek ki tek bir kişi kastediyor. O zaman nasıl söyleyeceğiz bunu? Ew dike nexweş bibe. O hasta olmak üzere. Ew li min digere. O beni arıyor. Şimdi diyorum ki o beni aramak üzere. O beni aramak üzere. Bir kere bu şimdiki zaman cümlesi. Şimdiki zaman cümlesinde şimdiki zaman eki olan d var ama e, yakın gelecek zamanda b ile oluşturuyoruz bunu. Yani d'yi attım, yerine b'yi getirdim. Ew li min bigere oldu. Burada bir şey daha eksik. Kirin fiili eksik. Ev'e göre nasıl çekimleyeceğim bunu? Ew dike li min bigere. Bir de arkadaşlar bakın ew nexweşe e ayrı yazılmış. Ew li min digere ya da ew dike li min bigere, ikisinde de e bitişik yazılmış. Bunu zaten söylemiştik. Eğer kişi ekleri e, sıfata ya da isme geliyorsa ayrı yazılır ama eğer bir fiile geliyorsa bunlar mutlaka bitişik yazılır demiştik. Arkadaşlar burada e, peyvên wane kısmı yok. Dersin sonuna geldik çünkü artık bir sürü günlük kelimeyi biz öğrendik. Yani yeni öğrendiğimiz kelimeler yok. Bu aslında mutluluk verici çünkü e, şeyi fark ettim. Yani gerçekten çok kullandığımız kelimeleri ben hep slaytlarda kullanmaya çalışıyorum. Ama biz hepsini öğrenmişiz. Belki bunların üzerine de ayrı bir ders yaparız. Sadece peyvên wane kısımlarıyla ilgili, yani hangi kelimeleri öğrendik şimdiye kadar. Eğer dediğim gibi tekrar bir isteğiniz varsa ya da sorularınız varsa bunları bize bildirebilirsiniz. Ya da Twitter'dan da yazabilirsiniz. İkinci kurda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hevalên hêja bi xatirê we bi hêviya hevdîtinê hêvî dikim em ê di asteke din de dîsa bi hev re bin û hevdu bibînin û berdewamê hînbûna Kurdî bikin. Li xwe baş binêrin.